Evet, buradan başlayacağım. Arabam için parkur yaptım. Şöyle başlayacağım. Arkadaşlar şuraya geçeceğim. Ondan sonra burayı da geçeceğim. Bunu devireceğim. Ondan sonra bu gidecek. Ondan sonra <clears throat> bu Bu da arabaya yol verecek. Verecek. Yani gidecek gidecek şöyle yana dönecek. Arabada gidecek. Böyle buraya devirecek. Bitiş. Başlıyorum. Başladım. Dur saniye. Ben kapattım.